Aa, Savaş ya, ben unuttum.
Daha iyiysen ben gideyim artık.
Çok canım yanıyor. Biraz daha kalsan.
Ne yapabilirim ki ben?
Hiç özlemedin mi beni?
Seni özlemediğim tek bir gün bile yoktu.
Niye böyleyiz o zaman? Sanki bir yıl ortadan kaybolmuşum gibi değil de geçmişinde hiç olmamışım gibi bakıyorsun bana.
Sen bir senedir yoktun kızım. Yoktun.
Anlattıklarıma inanmadın.
Evet, inanmadım.
Ya sana anlatamayacağım gibi bir şeyse?
Sen bana bir kere yalan söyledin. Belki de birçok defa.
Ya senden uzaklaşmamın başka bir sebebi varsa? Ya bunlar hiç mi takılmıyor kafana?
Ben bunların hepsini yeterince düşündüm. Artık düşünmek istemiyorum. Alo.
Alo Savaş. Ya şey diyecektim ben, Selin biraz kötü de... Geceki film yalan oldu.
İyi mi Selin?
Yani şimdi biraz daha iyi tabii.
Tamam. Ben de geleceğim birazdan.
Siz hala Mert'le misiniz, yalnız mısınız?
Evet.
Tamam. Sabah görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Nazlı mıydı?
Nazlı'ydı.
Nazlı ile aranızda bir şey mi var Savaş?
Yok.
Emin misin?
Arkadaşız sadece. Aynı evde yaşıyoruz. Ki olsa bile seni ilgilendirmez.
Savaş. Sen bana hala kıyamıyorsun.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.